Türkü. Halk müziğimizde geniş bir yaratma alanını temsil eden, en tanınmış, köklü, diri ve yaygın biçim. Kırıkhava denen usullü biçimin başlıca örneğidir. Kırsal kesimde halkın bütün sözlü ezgilere verdiği ad. Hava da denmiştir. Ancak hava daha çok sözsüz ezgiler için kullanılır. Türkü, 1930-1960 yılları arasında aydınlar ve müzikçi çevrelerde halk şarkısı olarak nitelenmiştir. Terim, Farsça Türkî yani Türkçe Türkülerle ilgili anlamına gelen sözcükten kaynaklanır. Türkü söylemek, türkü çığırmak, türkü yakmak, türkü koşmak ve türkü bağlamak gibi halk deyişlerinde yer alır. Bestecisi bilinmez. Bu eserler anonimdir. Türkülerimizde kullanılan makamlar halk dilinde değişik adlar almıştır. Oysa onlar aslında geleneksel sanat müziğimizde de kullanılan makamlardır. Ezgilerin başlıca özelliği genellikle tek cümleli olması, bezekler ve sıkça sekilemeler içermesidir. Türküler, biçim ve genel havası bakımından geleneksel sanat müziğimizdeki şarkı biçimini karşıladığı için halk ve sanat müziklerimiz arasındaki andırışı sergiler. Bu andırış doğaldır ve bütün ülkelerin müziklerinde görülür. Türkü, halk edebiyatımızda aynı zamanda bir şiir biçiminin adıdır. Bu nedenle türküler, sözlerin türü, biçimi, konusu dikkate alınarak kümelendirilmiş bir müzik biçimi özelliklerinden çok şiir biçimi yönüyle değerlendirilir.